Herkese merhabalar. Arya Hobi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir önceki videoda paylaştığım berenin, şu bereyi paylaşmıştım, motif yapılışını paylaşmıştım. Bunun bir de yetişkin olarak e, büyük bere yaptım ve hemen bir de atkısını yaptım. Bugün sizlerle atkının birleşimini, detaylarını, püskülünü paylaşacağım. Berenin yapılış kısmını, motifin yapılış kısmını bir önceki videoda bulabilirsiniz. Bu videonun da açıklama kısmına ekleyeceğim. Bu videoda size berelerin ölçülerini paylaşmak istiyorum ki aradaki tek fark, mesela burada küçük beremizde bir, iki, üç, dört sırada, dört, beş sırada yapmıştık. Evet, beş sırada motifimizi tamamlayıp altıncı sırada birleştirme yapmıştık. Bu yetişkin olan için berede ise bir, iki, üç, dört, beş, altı sırada motifimizi büyüttük. yedinci sırada birleştirme yaptık. Hemen küçük beremizin ölçüsü ile başlayalım. Şöyle biraz tutayım. Bir önceki videoda vermiştim ama burada karşılaştırma olsun diye şöyle elimle düzelterek bakalım. yirmi iki santim. Boy kısmına hemen bakalım. Tepe noktasından. Burası da yirmi bir santim. Yetişkin olan berenin ölçüsüne bakalım. yirmi altı santim. Boy kısmına bakalım. yirmi beş santim. Bu ölçülerle anne kız beresi oluşturabilirsiniz. Bu şekilde atkımızın detaylarını da video içerisinde paylaştım. Püsküllerin yapılışını da paylaştım. Ben çok severek yaptım. İnşallah sizler de seversiniz. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Buyurun atkımızın yapılışına geçelim. Berem ve atkım için kullandığım iplerim Alize Cotton Gold gri renk kullandım. Renk numarası seksen yedi. Siyah kullandım yine Alize Cotton Gold. Renk numarası altmış. Tığ olarak da Tulip üç nokta yirmi beş milim kullandım. Öncelikle ipimi kilitledim. Herhangi bir motifimin bir köşesinden başlıyorum ve üç kenarını öreceğim. Bu motifin üç kenarını yapacağım. üç tane zincir çekerek yarım köşemi tamamlıyorum. bir, iki, zincirimle beraber üç. Şimdi bunun üç köşesini tamamlayalım.
Bakın bir tane motifimin üç kenarını geçtim. Şimdi bir tane zincir çektim ve ikinci motifimi alacağım. Tersler içe bakacak şekilde, düzler dışarıda kalacak. Bakın tersler içeride kalacak. Bir zincirimi çekmiştim. Hemen üçlü grubumu yapıyorum. Yani yarım köşemi yapıyorum. üç tane trabzan yaptım. Araya zincir çekmiyorum. Sırasını tamamladığım bu motifimin şöyle ara boşluğundan alttan girip ipimi çıkartıyorum. Tığımdaki ilmekten kaydırıp bir zincir çekiyorum. Tığımın üstüne ipimi aldım ve birleştirmeye bu şekilde devam ediyorum. üç tane trabzan yaptım. Diğer motifin ara boşluğundan tığımı alttan koyuyorum. İpimi çıkartıp tığımdaki ilmekten çıkartıp bir zincir çekiyorum. üç tane trabzan yapacağım. bir, iki, üç. Diğer motifin ara boşluğundan tığımı alttan koyup ipimi çıkartıyorum ve ilmeğimden kaydırıyorum. Bir zincir çekerek birleştirmemi bu şekilde devam ediyorum. Sıra sonuna kadar yapalım. Köşe noktama geldim. Köşemi de öncelikle yarım köşe yapacağım. bir, iki, üç. Bir zincir çekiyorum. Bu köşe için bir zincir çektim. Diğer köşe noktasının alttan giriyorum. İlmeğimden kaydırma yaparak bir zincir çekiyorum ve tekrar geri dönüyorum. Buradaki köşemin devamını yapacağım. bir, iki, üç. Araya zincir çekmiyorum. Tekrar bu iki köşesini tamamlayacağım. bir, iki, üç. Şu iki köşeyi tamamlayıp sıra sonunda tekrar görüşelim. Sıra sonuna kadar geldim. Bir tane zincir çektim. Bakın yarım köşemi yapıp bir zincir çektim. Üçüncü motifimi alıyorum. Yine tersler içeride kalacak şekilde tığımın üstüne ipimi aldım ve köşe noktasından batıyorum. Üç tane trabzan yapacağım. bir, iki, üç. Bu aralarda zincir çekmiyorum. Diğer motifin alttan tığımı batırarak ilmeğimdeki tığdan kaydırma yapıyorum ve bir zincir çekiyorum. Hemen motifimi birleştirerek örmeye devam ediyorum.
Sıra sonuna kadar geldim. Yine köşe noktamdayım. İlk yarım köşemi yapıyorum. Köşe noktasında bir zincir çekiyorum ve diğer köşenin alttan batarak tığımdaki ilmekten geçirip bir zincir çekiyorum. Bu şekilde yine iki köşeyi yapalım. Yani iki köşe derken şöyle göstereyim. Bu iki kenarını yapalım ve tekrar görüşelim. Şu şekilde hemen göstereyim. Bakın üç tane motifimizi birleştirdik. Atkım için motifleri birleştirmeye devam ediyorum. Birleştirme yöntemimizi zaten detaylıca anlattım. Başta anlattığım gibi şu ekleme motiflerini dilediğiniz uzunluğa gelene kadar bu şekilde devam edeceksiniz. Ben on ya da on iki tane motif eklerim diye düşünüyorum. Duruma göre tekrar değerlendireceğim. Bütün birleştirmelerim bittikten sonra bir üst sırada tekrar görüşelim. Atkım için on iki tane motif birleştirdim. Bakın tek seferde ip kesmeden on iki tane motifimi bu şekilde birleştirdim. Hepsini hazırladım. Şöyle. Şimdi bir üst sırayı yapacağım. Bu da bizim bitiş noktamız olacak. Yani birleştirmeyi de bu üst sırayı dümdüz bir şekilde sıra sonuna kadar yapacağız. Hemen şöyle göstereyim bakın. Buraya kadar yapacağız. Nasıl yapacağız onu da hemen göstereyim. Şöyle araya zincirimizi çekiyoruz. Bu kestiğim, kesik olan ipleri de içeride yürüterek devam edelim ki daha sağlam olsun. Şu ara noktaya kadar geleyim ki oradaki geçişi de göstermiş olayım. Ben aralara zincir çekmiyorum. Dilerseniz çekebilirsiniz. Bu üst sırayı komple bitirdikten sonra atkıma biraz genişlik sağlamak için etrafına da birkaç sıra, komple birkaç sıra daha yapmayı düşünüyorum. Onu da zaten ördükçe burada videosunu çekeceğim inşallah. Devamını da birlikte yapmış olacağız. En son püskül ya da pompon takmayı düşünüyorum. Bunları da ördükçe aslında karar veriyorum diyebilirim. Şöyle hemen şu ara noktayı göstermek istiyorum. O yüzden burayı devam ettiriyorum.
Bakın şu ara noktasına geldim. Bu ara noktayı da dediğim gibi aslında bir önceki videoda da gösterdim ama köşeyi devam eder gibi, yani sanki köşeyi tamamlıyormuşuz gibi bir zincir çekiyorum. Şu ara noktasına sık iğne ile birleştiriyorum. Bir zincir çekerek bir sonraki köşeye geçiş yapıyorum. Buraya da üçlü grubumu yaparak köşeyi tamamlamış oluyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonunda tekrar görüşelim ve etrafını nasıl yapacağımıza bakalım. Sıra sonuna kadar atkımızın üst yüzeyini tamamladım. Şöyle göstereyim. Bakın. Bu bizim birleştirme kısmımız. Kafa karıştırmasın. Yani henüz atkımızın kenarlarını yapmadık. Sadece birleştirmemizi tamamladık. Şöyle göstereyim. Bakın. Tek parçada hiç ip kopartmadan sıra sonuna kadar yapmış oldum. Şimdi ben normalde bu şekilde bitirebilirsiniz. Eğer bir çocuk atkısı yapacaksanız bu şekilde bitirebilirsiniz. Kenarlarını yapmak zorunda değilsiniz. Zaten şurada yapmış olduğum çocuk beresi ile uygun. Ama ben bu atkıyı çocuk için kullanmayacağım da yetişkin için yapacağım derseniz de ya yanına birer motif ekleyerek de bunu motif sırasını iki sıradan tamamlayabilirsiniz. Ya da benim yapacağım gibi kenarlarının sıra sayısını fazlalaştırabilirsiniz. Şimdi burada ben ekstra bir motif eklemesi değil de sıra sayısını kenarlarını örerek fazlalaştırmak istiyorum. Çünkü bana göre yanına bir motif daha koyduğumda fazla geniş olacak. O kadar genişlikte olmasını da istemiyorum. Şimdi sıramızın sonuna bu şekilde geldik. Burada motif yapar gibi ortada kalmak için şöyle burayı kapattım. Şimdi normalde burada eğer bu büyüklükte istiyorsanız, bu genişlikte istiyorsanız ipinizi kesebilirsiniz. Ben kesmeyeceğim, devam edeceğim. üç tane zincir çektim. Normal kenarlarını hepsini üç sıra, iki sıra artık göz kararına göre karar vereceğim. Yapmayı düşünüyorum ama buralarda artık aralarda bir zincir çekeceğim. Şimdi şu köşeye kadar gideyim. Köşeden itibaren de şu aralarda artık birer zincir çekeceğim. Dediğim gibi biraz hani dar durmasını istemiyorum. Motiflerde çekmemiştim bolluk olmasın diye, pot durmasın diye. Buralarda çeksek iyi olur. Ben örgüleri her zaman böyle elimin ayarına göre karar veriyorum. Karar verdikçe de zaten sizlerle bunları paylaşıyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Sürekli farklı içeriklerle karşınızda olmak istiyorum.
Tek bir e, örgü çeşidi üzerine ilerlemiyorum. Hobi olarak yaptığım için hoşuma giden ne varsa onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Köşe noktasına geldim. Şöyle hemen köşemizi de yapalım. bir, iki, üç. Araya üç tane zincir çekelim. Tekrar köşemizi devam ediyorum. iki, üç. Araya birer zincir yapıyorum. Şu birleştirme noktasına kadar devam edeceğim. Bu arada yorumlarınız, beğenileriniz benim için çok kıymetli. Bana yorum ve beğenilerle çok çok destek olabilirsiniz. Destek olan olmayan herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Hemen şu birleştirme noktasından sonra çok daha kolay olacaktır. Bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Çok geniş de olmamış olur. Bir de sürekli motif yapımında aa, buraya zincir çekmemişim, çok da önemli değil. Bakın köşe noktasına geldim. Bu köşe noktasında e, birleştirme yapmıştık ya. Şimdi burada sadece bir üçlü grup yapacağım. Bir, bir tane şu sık iğne başına batıyorum. İki, bir tane de bu ara boşluğuna batarak burayı da kutucuğa çevirmiş oldum. Buraya kadar gelmek istemiştim aslında. Şimdi aynı bu şekilde ben iki ya da üç sıra tamamlayıp tekrar geleceğim. Atkımın dört bir kenarını ördüm. Bakın üç sıra gibi duruyor ama üç sıra değil. Bu ilk sıra bizim birleştirme sıramız. Şöyle göstereyim yakından. İki sırada kenarlarını büyütmüş oldum. Şimdi şöyle bütün çevresini de göstereyim. Bakın bir diğer ucuna da püsküllerini yaptım. Şimdi diğer kısmını da beraber püsküllerini yapacağız. Hemen şurada kapanışımızı yapalım. Araya üç tane zincir çekiyorum. İpimi de kestim. Kaydırma yaptım. Bir zincir çektim ve kapattım. Burada ipimi içeride saklamama gerek yok. Püskülümle beraber kaybedeceğim. Şimdi püsküllerimi nasıl yaptım? Hemen onu da anlatayım.
Bakın şöyle kendim için e, istediğim bir büyüklükte bir kağıt ayarladım ve ipimi şöyle kağıdıma sardım. Ben bütün püsküllerimi bu şekilde ayarladım ve sonra şu ucundan keserek püsküllerimi şu hale getirdim. Bakın şöyle püsküllerimi hazırlamış oldum. Şimdi bu hazırladığım püskülleri beraber takacağız. Nasıl taktım? Ben altı altı olarak taktım. Hemen yakın, yakınlaşalım biraz. Bir ucu ucuna denk getiriyorum. Dediğim gibi ben altı tane tercih ettim. Biraz dolgun dursun istedim püsküllerimin. Siz dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şöyle atkımın ön yüzü bana bakacak şekilde püsküllerimi şu şekilde ikiye katladım. Hemen ilk şu delikten, ilk delikten tığımı alttan koyuyorum. Bütün püsküllerimi beraber içinden çekiyorum. Şunu da şuraya ekleyelim ki kaybolsun. Eşitliğini bozmamaya dikkat edin. Şu iki ucu birbirine denk düşsün yani. Bunun ayarını sakın elinizi bırakmayın. Hemen şunun içinden şöyle iki parmağımı geçirip bunu da içinden çıkartıyorum. Çıkardıktan sonra yavaş bir şekilde dengesini bozmadan dediğim gibi şöyle çekiştiriyorum. Bakın püskülüm hazır. Ön yüzü bana bakacak şekilde ayarlıyorum. Şimdi ikinci püskülümüzü takalım. Bakın yine altı tane kes. İstediğiniz uzunlukta hazırlayabilirsiniz. Ben bu şekilde bu uzunluğu tercih ettim. Bakın eşit olacak şekilde katladım. İkinci bir boşluktan tığımı alttan koyuyorum ve püskülümü çekiyorum. Çekerken de eşitliğini bozmuyorum. İki parmağımı içinden koydum ve püskülümü çıkartıyorum. Şöyle. Hafifçe çekiştiriyorum. Dilediğiniz kadar çekiştirebilirsiniz. Bu şekilde püsküllerimiz hazır. Daha sonra şu kısalı uzunlu hallerini kesebilirsiniz. Bakın şöyle. Evet, hızlıca diğer püsküllerimizi de yapalım. Atkımızın sonuna geldik. Hemen şöyle bir düzeltelim. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yorum ve beğenileriniz benim için çok kıymetli. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin. Sevgiyle kalın, sevgiyle örün.